Osmanlı-Japon ilişkileri hakkında pek bilinmeyen bir şey var mı biliyor musunuz? Her şey Ertuğrul adlı ahşap bir fırkateynle başladı. Ertuğrul Fırkateyni bin sekiz yüz altmış üçte inşa edilmiş bir Osmanlı fırkateynidir. bin sekiz yüz seksen dokuzda Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından Japonya'ya bir iyi niyet görevi için yola çıktı. Amiral Osman Bey komutasındaki bu eski ahşap gemi altı yüz dokuz cesur yürek ile denize açıldı. Yolculuk, mekanik sorunlar ve sert denizlerle dolu tehlikeli bir yolculuktu ama on bir zorlu aydan sonra yedi Haziran bin sekiz yüz doksanda Yokohama'ya ulaştılar. Japonlar tarafından kucak açılarak karşılandılar. üç aylık bir konaklamanın ardından Ertuğrul on beş Eylül bin sekiz yüz doksanda yola çıktı. Ancak Kii Yarımadası yakınlarında şiddetli bir tayfun çıktı ve felaket yaşandı. Ahşap gövde fırtınaya dayanamadı ve on sekiz Eylül gecesi Ertuğrul battı. altı yüz dokuz mürettebattan beş yüz kırktı, çoğu subay olmak üzere hayatını kaybetti. Japon balıkçıları ve köylüler sayesinde sadece altmış dokuz kişi hayatta kaldı. Bu trajedi, Türkiye ve Japonya arasında kalıcı bir bağ oluşturdu ve Oshima adasındaki bir anıt ve yıllık törenlerle anılıyor. Ertuğrul'un hikayesi, dostluğun ve kahramanlığın kalıcı gücünün bir kanıtıdır.